İkinci sınıf öğrencileri merhaba, hoş geldiniz. İkinci dönem hayırlı olsun sizlere. Kendi kanalınıza Okul Kralı'na hoş geldiniz. Bu videoda 6. üniteyi beraber çalışacağız. Eğer kitabınız MEB yayıncılığın kitabıysa doğru videodasınız. Eğer Hecce yayınlarının kitabıysa, diğer yayıncılığın kitabıysa onun da videosu kanalımızda mevcuttur. Arayarak bulabilirsiniz ya da diyelim ki bulamadınız, hiç sıkıntı değil. Hemen Instagram'dan Okul Kralı sayfasını takip edin. Bana mesaj atın, seve seve linkini size atarım. Peki sayfa 5'e baktığımızda başlığımız At the Playground. Playground'ın anlamı ne acaba? Şimdi buradaki resim bize bir ipucu verebilir. Arkadaşlar, playground oyun alanı demek. Bazen parklarda bazı kısımlarında işte kaydırak, salıncak falan olur oyun alanı. Oyun bahçesi de diyebiliriz. Hatta okullardaki bahçeyi de birçok öğretmen yanlışlıkla garden olarak İngilizceye çeviriyor. Halbuki garden tamam sözlüğe baktığımızda anlamında bahçe yazıyor. Ama okulların her tarafı asfalt, beton olan bahçesi değil. Bahçe dediğimiz garden kelimesi içinde ağaçlar, çiçekler, bitkiler olan bir bahçeye garden deriz. Yoksa dediğimiz gibi asfalt ve betondan bir bahçemiz varsa okulda oraya biz playground, oyun alanı deriz. Çünkü teneffüslerde ya da işte farklı zamanlarda öğrenciler çıkıp orada oynuyorlar. Pek playground'ı oyun alanı ya da oyun bahçesi çevirebiliriz. Konumuz oyun alanında 6. ünitede bakalım neler diyor. Önce sayfa 66'da bir tane şarkımız var. Burada şiirimiz var. Diyor ki listen and sing the song. Dinleyin ve şarkıyı söyleyin. Şimdi ben bunu size okuyacağım, çevireceğim. Çünkü dinleme metnini açarken de aynı şeyi söylüyor. Anlamını da söyleyeceğim size. Let's sing, sing, sing. Haydi şarkı söyleyelim, şarkı söyleyelim, şarkı söyleyelim. Biliyorsunuz let's kelimesi İngilizce'de cümle başına geldiğinde haydi, haydi anlamı katar Türkçe'de. Haydi gidelim, haydi oyun oynayalım, haydi ders çalışalım gibi. Do you sing? Yes. Do you sing? Yes. İki defa aynı şeyi söylemiş. Sen şarkı söyler misin? Evet. Let's dance, dance, dance. Haydi dans edelim, dans edelim, dans edelim. Yine iki defa sormuş. Do you dance? Yes. Do you dance? Yes. Dans eder misin? Evet. Let's jump, jump, jump. Haydi zıplayalım, zıplayalım, zıplayalım. Do you jump? No. Do you jump? No. İki defa sormuş. Zıplar mısın? Hayır, hayır. Peki. Sayfa 66'yı gördük. Sayfa 67'ye geliyoruz. Sayfa 67'de listen, point and say var. Dinle, göster ve söyle. Yine dinleme metnini açmak yerine ben okuyacağım kelimeleri size. Okunuşuna da dikkat edin. Benden sonra mutlaka kelimeleri tekrar edin ve anlamlarına da, Türkçe anlamlarına da kulak vererek öğrenin. Hide and seek, saklambaç.
Run, koşmak. Walk, yürümek. Jump, zıplamak. Play basketball, basketbol oynamak. Play chess, satranç oynamak. Skip rope, ip atlamak. Play football, futbol oynamak. Slide, kaymak, kaydıraktan kaymak. Ve dance, dans etmek. Bu kelimeleri dediğim gibi ben okuduktan sonra siz de videoyu geri alarak benim söylediğimden sonra söyleyebilirsiniz. Sayfa 67'yi de yaptık. Sayfa 68'de ilginç bir şey var. Listen, cut and stick. Dinleyin, kesin ve yapıştırın. Nasıl mı? Her numaraya neyi yapıştıracağız? Go to page 133. Kitabınızda sayfa 133'e gittiğinizde bazı çıkarmalar var. Onları keserek söylediği duruma göre yapıştıracağız. Nasıl mı? Hem dinleyelim hem ben sizi yönlendireyim burada. Bakın.
1. Jump.
1 numara jump, zıplamak.
2. Play chess.
2 numara satranç oynamak. Bunu yapıştıracaksınız.
3. Hide and seek.
3 numara saklambaç.
4. Sing.
Şarkı söylemek 4 numara.
5. Slide.
5 numara kaydıraktan kaymak.
6. Skip rope.
6 numarada ise skip rope yani ip atmayı söyledi arkadaşlar.
Part 5.
Sayfa 69'a bakalım. 4 numarada diyor ki listen, point and say, dinle, göster ve söyle. Örneğin let's skip rope, haydi ip atlayalım. Bunu duyduğumuzda hangisini göstereceksiniz? Bunu göstereceksiniz. Bu dinlemeyi de beraber yapalım. Hangisini göstereceğim onu o anda yuvarlak içine alacağım arkadaşlar.
Part 4. Listen, point and say.
Let's skip rope. Let's play football.
Haydi futbol oynayalım.
Let's jump.
Haydi zıplayalım.
Let's sing.
Haydi şarkı söyleyelim.
Let's slide.
Haydi kayalım.
Let's dance.
Haydi dans edelim.
Part 7. Listen.
Pekala, bunları yaptık. 5 numaradaysa diyor ki listen and tick. Dinle ve tikleyin. Let's dance. Haydi dans edelim. Dansa tik atmış, dans kelimesine tik atmış. Dansın İngilizcesi A ve E arasında. Dans. Yani pek anlaşılmıyor. A mı E mi ikisini. Tabii ki yazılışları sözlüğe bakarsanız fonetikleri farklı. Ama fonetik dediğimizde okunuş alfabesidir arkadaşlar. Okunuş seslerini bilmek için hani bu nasıl kelime, bu kelime nasıl okunur İngilizce'de fonetik alfabesinden yardım alırız. Ama söylerken genelde A ve E arasında oluyor. Dance gibi. Peki bunu şimdi dinlememiz gerekiyor. Bakalım hangisinde neye tik atacağız.
And tick.
1. Let's dance.
Evet, bunu atmış kendisi.
2. Let's play football.
Haydi futbol oynayalım demiş. Play football.
3. Let's jump.
Haydi zıplayalım.
4. Let's walk.
Let's walk. Haydi yürüyelim.
5. Let's play chess.
Haydi satranç oynayalım.
Part 6. Listen, match and say.
Peki ben niye numara koydum? Çünkü sırasıyla söylemişti. Bu da bir numaraydı. Let's dance kendisi söylemişti. Bunları söylüyor. Sadece burada sadece fiillerini görüyorsunuz. Okurken let's başında söylüyor. Haydi şunu yapalım diye. Evet, geçelim sayfa 70'e. Sayfa 70'te yine de bir tane dinlememiz var. Diyor ki listen, match and say. Dinle, eşleştir ve söyle. There's one extra. Bir tane fazla var. Mesela bir numarayı kendisi B ile eşleştirmiş. Çünkü orada mesela dans etmekle ilgili bir şey söylemiş. Let's dance olabilir. Ve B de dance olduğu için bir numaraya eşleştirmiş. Dinleyelim, görelim nasıl eşleştireceğiz. Tabii ki resimlerden de görüyoruz ama dinlememiz daha iyidir canlar.
There is one extra. 1,
Let's dance.
2,
Let's play chess.
3,
Let's play football.
4.
Let's slide.
Peki, bunu burada durduralım.
Part 2.
Let's slide. Slide bakıyoruz. C şıkkı olduğu için buraya da C yazıyoruz. Yine burada her birinin başına let's yani haydi yazmış. Mesela bir numarada let's dance. Haydi dans edelim. İki numarada let's play chess. Play chess A olduğu için burada bakın A yazmış play chess'te. Biz oradaki iki numaraya da A yazdık. Üç numarada let's play football dedi. Play football E olduğu için oraya E yazdık. 4 numarada let's slide dedi. Haydi, haydi kayalım. Ve biz de oraya C yazdık. 7 numarada sorulan sorulara cevap vermiş. Arkadaşlar do ya da does ile, hani do'yu şu anlık ikinci sınıfsınız. Do'yu öğrenmemiz yeterlidir. Do ile sorulan sorularda yapar mısın, eder misin anlamı olur. Mesela do you play basketball? Basketbol oynar mısın? Bakın dediğim gibi yapar mısın, eder misin şeklinde sorarız. Basketbol oynar mısın? Evet, hayır sorularından olduğu için cevapta ya evet ya da hayıra ihtiyacımız var. Mesela evet oynarım, hayır oynamam ya da evet yaparım, hayır yapmam. O zaman yes no'lu cevaplarda yes I do mesela diyorsa evet yaparım. Diyor ki do you play basketball? Basketbol oynar mısın? Yes I do. Evet yaparım. Yani evet oynarım. Yaparım dediğimiz. Ya da no I don't. Hayır yapmam. Yani hayır oynamam.
Şimdi bunları da bu şekilde çeviririz. Şimdiden bunları güzel öğrenin ki 5. sınıfta bunlarla aşırı çok işimiz var. Geniş zaman deriz buna. Türkçesinde öğreneceksiniz geniş zamanın olduğunu. İngilizcesini 5. sınıfta mesela artık göreceksiniz kullanımlarda ve şimdiden bunları doğru düzgün mesela bakıyorum yine birçok öğretmenimiz yapar mısın eder misin yerine farklı şekilde bunları çeviriyor. Mesela ben futbol oynarım yerine diyor ki ben futbol oynuyorum. Ben futbol oynuyorum gibi bunu çevirirse o zaman şimdiki zamanı öğrendiğimizde I am playing football'u nasıl çevireceksin? İşte orası muamma, karışıyor orada. Ama şimdiden ben ikinci sınıftan bunlara dikkat ediyorum ki işte öğrencilerin işi kolay olsun. Ben bunları Zoom online derslerimde de öğrencilerime söylüyorum. Kayıtları yapılıyor. Şu anki mesela ikinci sınıflar seneye üçüncü sınıf için kayıtlarını da yaptık. Bir iki kişilik boş yer kaldı. Mesela eğer ilgilenirseniz mutlaka Instagram'dan bana yazın ki sizleri yönlendireyim. İşte böyle dakik şekilde öğretiyorum öğrencime. İkinci sınıftan, üçüncü sınıftan, işte ilkokuldan ben bunları doğru düzgün öğrettiğimde bunun sonucu ne oluyor? Öğrenci ortaokula geldiğinde akranlarına göre, yaşıtlarına göre çok ilerideki seviyede oluyor İngilizcesi. Bu neye borçlu? Zamanında işte ikinci sınıftan, üçüncü sınıftan doğru düzgün eğitim almasının sebebi ve yani bu sebepten sonucu da öğrencinin İngilizcesinin yüksek seviyede oluşudur. Peki 7 numaraların sorularına sadece dinleyerek cevap vereceğiz. Çünkü tüm sorularda hem evet yaparım şıkkı cevap olarak olabilir hem de hayır yapmam cevabı olabilir. Biz bunu öğrenmemiz için tek yolumuz sadece bunu dinleyerek bilmemiz. Bakalım ne diyor burada?
Listen, circle and say. 1,
Do you play basketball? Yes, I do.
2,
Do you dance? No, I don't.
3,
Do you play hide and seek? No, I don't.
4,
Do you walk? Yes, I do.
5.
Do you sing? No, I don't.
Pekala. Canlar burada yuvarlak içine alın demiş cevapları. Bunun da farkındayım, biliyorum. Hatta çevirirken de öyle çevirdim size. Ama ben yuvarlak içine alırsam çok karışık olur ve videoda düzgün gözükmez. Siz okurken mesela yanlış anlaşılabilir. İşte bir şıktan diğer soruya sıçrayabilir cevap. O yüzden ben altını çizdim. Siz yuvarlak içine alın. İkinci soruda do you dance? Dans eder misin? Diyor. Hayır yapmam.
Cevap vermiş. Üçüncü soruda do you play hide and seek? Saklambaç oynar mısın diye sormuş. Hayır yapmam diye yanıtladı. Dördüncü soruda do you walk? Yürür müsün? Evet yaparım demiş. Yes I do'yu çizdik. Ve do you sing 5 numarada şarkı söyler misin sorusuna da olumsuz cevap verdiği için no I don't, hayır yapmam diye yanıt vermiş. Geçelim sayfa 71'e arkadaşlar. 71'de ask and answer diyor, sor ve yanıtla. Örneğe bakalım. Do you sing? Şarkı söyler misin? Çarpı olduğu için no I don't diyoruz. Olumsuz. İkinci örnekte example 2, 2 numaralı örnekte do you run? Koşar mısın? Tik olduğu için yes I do demiş. Bir numaraya bakalım. Sorumuz şöyle olacak. Do you play football? Do you play football? Ve çarpı olduğu için no I don't. No I don't. Ben bunları yazmıyorum bilerek şu an bunu hani yazayım. Do you? Hani bunlar konuşma kısmında olduğu için bunlar konuşma dediğimiz yazılan bir şey değil. Soru bu şekilde olacak. Do you hepsinde kalıp olacak. Devamı işte fiile göre değişecek, eyleme göre değişecek. Bu da no olduğu için no I don't, bunu yazmama gerek yok. Çünkü mesela no I don't'u burada görüyoruz. Ya da yes I do olan kısımlarda bir saniye flu gözüküyor. Video ayarlarına dokunmayın. Benim ekrandan dolayıdır bu. Düzeldi şimdi. Yes I do. Mesela orada gösteriyor. Evet. Bir numarada no I don't diyeceğiz. İki numarada do you sing a song? Do you sing a song? Şarkı söyler misin? Tik var. Yes I do diye yanıtlayacağız. Sorusu da do you sing a song? Üç numarada do you jump? Zıplar mısın? Do you jump? Zıplar mısın? Sorusuna tik olduğu için yanıt olumlu olacak. Yani yes I do. Evet yaparım. 4 numarada arkadaşlar ip atlamaktır. İp atlamak skip rope. Hatırlıyor musunuz? Bakın bu sayfada unuttuğunuz varsa gelin buradan bakın skip rope, ip atlamak. Bunu ilerideki yıllarda jump rope da göreceksiniz. İkisi de doğru. Skip rope ya da jump rope. Evet, 4 numarada sorumuz şu olacaktır. Do you skip rope? Do you skip rope? Çarpı attığı için olumsuz hayır cevap vermemiz gerekiyor. No, I don't. Hayır yapmam. İp atlar mısın? Hayır yapmam diyoruz. Sayfa 72'ye geliyoruz. Yine de burada look at the pictures and act out, resimlere bak ve sen de uygula, sen de işte bunu act out dediğimiz uygulamak ya da işte oynamak, aynı diyaloğu sen de oyna. Do you slide? Kayar mısın? Yes I do. Evet yaparım. Bir numaraya bakalım. Do you jump rope ya da skip rope diyelim. Kitabınızda olan jump rope da doğrudur. Skip rope da kitabınızda olan dememiz daha doğru. Do you skip rope?
Mesela sen buna sanırım kendine göre cevap vereceksin. Nasıl mı? Burada mesela hepsi çünkü bunu yapıyor. Yes I do diyebiliriz hepsine çünkü yapıyor bir şekilde. Do you skip rope? Yes I do. 2 numara, do you sing a song? Şarkı söyler misin? Yes I do. 3 numarada do you play basketball? Basketbol oynar mısın? Yes I do. 4 numarada do you play chess? Satranç oynar mısın? Yes I do. Bunlardan herhangisine cevabın hayırsa no I don't cevabı verebilirsin. Ve devamında miming game, mimik oyununda guess the activities, aktiviteleri tahmin et. Guess tahmin etmek, activities de aktiviteler. Nasıl tahmin edeceğiz? Karşıdaki kişi bir aktivitenin mimiğini yapacaktır ve sınıfta o aktivitenin adını bularak let's ile cümlesini kuracak. Mesela öndeki çocuklar dans etme mimiği yapıyorlar. O yüzden bu çocuğumuz, soldaki oturan çocuk let's dance demiş. Haydi dans edelim ve bunu doğru bulmuş. Bakalım son iki sayfadayız. Buraya kadar videoyu izlediysen videoya like at. Hala kanala abone olmamışsan mutlaka abone ol ve yeni konuları, kayıtları işte falan bunları kaçırmamak için Instagram'da Okul Kralı Ali Hoca sayfamızı takip et. Ya yukarıdaki gibi araştırabilirsin arama kısmında ya da aşağıda yazılan gibi okul boşluk kralı. Hangisini ararsan bizim sayfaya yönlendirecektir. Fark etmez. Peki. Look at the pictures and act out. Resimlere bak ve uygula sen de diyor ki. Do you play basketball? Basketbol oynar mısın? Yes, I do. Evet oynarım. Let's play basketball. Haydi basketbol oynayalım. Şimdi demek ki resimdeki şeyi oynar mısın diye soracağız. Karşımızdaki evet oynarım diye cevap verecek. Evet yaparım. Biz de haydi o zaman şunu oynayalım diyeceğiz. Mesela bir numarada şöyle olacak. Do you play football? Futbol oynar mısın? Karşımızdaki kişi diyecek ki yes I do. Evet oynarım. Biz de deriz ki let's play football. Haydi futbol oynayalım. Madem futbol oynarsın haydi futbol oynayalım. İki numarada diyor ki atlama mesela aletini görüyoruz değil mi? Do you skip rope? Do you skip rope? İp atlar mısın? Karşımızdaki diyecek ki yes I do. Evet. Biz de diyeceğiz ki let's skip rope. Haydi ip atlayalım o zaman. Peki üç numarada ne diyecek? Satranç oyunu var. Yani do you play chess ile kullanacağız. Diyeceğiz ki do you play chess? Do you play chess diye soracağız. Karşımızdaki de yes I do. Evet yaparım diyecek. Satranç oynar mısın? Evet yaparım. Yani evet oynarım. Bize diyeceğiz ki haydi satranç oynayalım. Let's play chess.
En son soru kısımda sayfa 73'te diyor ki ask and answer, sor ve yanıt. Mesela isim diyelim ki Ahmet'e ya da İsmail arkadaşına soruyorsun, yaz. Do you dance? Dans eder misin? Eğer yes I do derse tik atarsın. Eğer no derse çarpı atarsın. Do you play chess? Satranç oynar mısın? Do you sing? Şarkı söyler misin? Do you play football? Futbol oynar mısın? Do you run? Koşar mısın? Do you skip rope? İp atlar mısın? Hangisine yes I do derse tik atın. Hangisine no I don't derse çarpı atın. Mesela İsmail'e sorabilirsiniz, Mecnun'a sorabilirsiniz, Yavuz'a sorabilirsiniz, Leyla'ya sorabilirsiniz. Böyle böyle Erdal'a sorabilirsiniz, İskender'e sorabilirsiniz. Arkadaşlarınıza birer birer sorup burada bunların isim listesiyle yazabilirsiniz. Hani kimler tik almış, kimler çarpı almış, hangi aktiviteye kim neyi yapıyor bulursunuz. Burada da bir tane bulmacamız var. Kelimeleri bunun içinde bulmamız gerekiyor. Ben kayıt uzun sürmesin diye bunu buldum. Bulduğum her kelimeye de tik attım. Bu üstünü çizmiş. Ben tik attım ki kelime gözüksün. Çizersem gözükmez çünkü doğru düzgün. Siz de bunu benden bakarak değil kendiniz bulmaya çalışın. Sonra bulamadığınız bir kelime, mesela yarım saattir uğraşıp bulamadığınız kelime varsa benim cevaplara buradan bakarsınız. Ve videonun sonunda da diyor ki görsel sözlüğünüzü hazırlayın. Biliyorsunuz görsel sözlük öğrendiğiniz her kelime için ya bir resim bulup kesip yapıştırıyorsunuz ya da onun, o eylemin, o kelimenin anlamının işte resmini çiziyorsunuz kendiniz kalemlerinizle ve altında da onun İngilizcesini yazıyorsunuz. Gerekiyorsa Türkçesini yazarsanız böylelikle bir sözlük elde ediyorsunuz. Görsel sözlük. Bu ünitede kendi durumunuz nasılsa, hani öğrendiniz mi, doğru düzgün öğrenmediniz mi, kendi durumunuza göre bu 4 emojiden birisini boyamanızı istiyor. Evet, bu videomuz da bitti. İnşallah 7. ünitedeki vücudumuzdaki organların ismini öğreneceğiz. Tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.